Kadın Politikaları Başkanımız Sayın Leyla Doğru Hanımefendi'nin bugün basın açıklamasını dinleyeceğiz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden onaylayarak geçen uluslararası bir sözleşmeden ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı ile geri çekilmek mümkündür. Çıktık, oldu, bitti açıklamaları tek taraflıdır. Hukuken yok hükmündedir. İstanbul Sözleşmesi uygulanırken bile şiddete mücadele konusunda yeterince başarı sağlanamamışken sözleşmenin hukuksuz feshi ile oluşacak boşlukta kadınlara yönelik tehdit ve tehlikelerin artacağı aşikardır. iki bin yirmi verilerine göre Türkiye genelinde kadınların toplumda yaşadığı en büyük sorunu yüzde altmış altı ile şiddettir. Geçen yıl şiddet mağduru kadınların yüzde altmışı evlerinde yakınları tarafından öldürülmüştür. Fiziksel ya da cinsel şiddete maruz kalan on kadından sadece biri yardım isteyebilmiştir. İstanbul Sözleşmesi gereğince şiddetten kaçan kadının sığınacağı, korunabileceği ve Türkiye nüfusuna oranla sayılarının üç yüz doksan dokuz olması gereken sığınma evi sayısı bugün sadece yüz kırk beştir. İşte tam bu noktada biz diyoruz ki DEVA yaşatır. Danıştay yetkilerinden beklentimiz İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilmenin iptaline yönelik açtığımız davanın kararını hiçbir etki altında kalmadan tüm şiddet gören kadınları vicdanlarında hissederek, vicdanlarının sesini dinleyerek Türkiye'deki tüm kadınlar için vermelilerdir.